Terör örgütleri Mart ayında büyük darbe aldı. Onu büyük, kırkı orta çaplı olmak üzere kırsal kesimde yedi bin yüz on dokuz, şehirde ise dokuz yüz yirmi iki operasyon yapıldı. Toplam seksen dokuz terörist etkisiz hale getirildi. Bu teröristlerden elli ikisi P K K K C K, otuzu IŞİD, yedisi ise sol terör örgütüne mensuptu. Arazi aramalarında yüz üç sığınak kullanılamaz hale getirildi. sekiz Ocak'ta başlayan kapan operasyonları da dokuz ayrı bölgede beş yüz otuz dört tim, sekiz bin iki yüz personelle devam ediyor. Kapan operasyonları sırasında da dört yüz yirmi yedi mağara yok edildi. seksen sekiz E Y P ve bir ton iki yüz on iki kilogram patlayıcı madde ele geçirildi. Öte yandan terör operasyonları ile ilgili bir açıklamada Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Barış Pınarı bölgesinde huzur ve güven ortamını bozmaya çalışan P K K'lılara operasyon yapıldı. yirmi dört P K K'lı komandoların operasyonuyla etkisiz hale getirildi.